Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sevgili dostlar, Peygamber Efendimizin duaları olan hadis-i şeriflerle devam ediyorduk. Hani Enes'in kâle, Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle dedi. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ erâde en yedhulel halâ'a kâle. Resulullah Efendimiz halaya ihtiyaç gidermeye gitmek istediği vakitte şöyle dua ederdi. Allahümme inni e'ûzu bike minel hubusi vel habais. Allah'ım, şeytanın erkeğinden ve dişisinden sana sığınırım. İkinci hadis-i şerif an Aişe'te radıyallahu anha, Ayşe annemiz radıyallahu anh'tan geldiğine göre galet, şöyle buyurdu. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ harace minel halâi. Resulullah Efendimiz haladan çıktığı vakitte şöyle derdi. Gufranek, affını dilerim Allah'ım derdi. Bugün okuyacağımız son hadis-i şerif an, an İbni Abbas kâle. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma şöyle dedi. Kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuallimuna hâzâ duâ kemâ yuallimuna es-sûrete minel Kur'an. Resulullah Efendimiz bize Kur'an-ı Kerim'den bir sure öğrettiği gibi bu duayı da öğretti. Nedir o dua? E'ûzu bike min azâbi cehennem ve e'ûzu bike min azâbil kabri ve e'ûzu bike min fitnetil mesihid deccal ve e'ûzu bike min fitnetil mahya vel memat ve e'ûzu bike min fitnetil kabri. Allah'ım, cehennem azabından sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Kör deccalın fitnesine uğramaktan sana sığınırım. Hayat ve ölüm fitnesinden sana sığınırım. Kabir fitnesinden sana sığınırım. Allah'a emanet olunuz.